Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Size bir önceki videoda Razador nasıl kesilir onu göstermiştim. Şimdi size birinci köyde 20 tane metin size ne kadar para bırakır onu göstereceğim. Şansımıza şu an iki tane yan yana metin var. Bunları kıracağım. Şöyle başlayalım. 20 metin bize ne kadar para bırakır? Yani düşük bütçeli bir çarınız varsa. Yani ben şöyle level silah aldım. Bir tane artı 7 keşiş plaka aldım. Artı 8 savaş kalkanı bastım. Bir de 1000 HP'li bambu derisi, 1500 HP'li de şöyle kendimden kolye bıraktım. Şöyle bakalım, ilk metnimizi kırdık. BK'mızı aldık. Şöyle giyotin palası, ayı safrası, demir plaka, bunlardan belki mor iksir çok iyi oldu bu arada. Koyu kırmızı takımı alalım. Siyah kaplan yelpaze yanlışlık oldu. Turkuaz elbiseyi alalım. Ha, şeyi unuttum. Eldiveni takmayı unuttum. Belki artı 4 taş da düşebilir. Sırlar yüzümüzde takalım. Evet, level almayalım. Bu levelde kalalım. İkinci metnimizi de kıralım. Şöyle yere düşen zırhları alalım. Belki 15 şimşekli falan bir şey düşerse bu da size ekstra gelir sağlar. Bu arada düşürdüklerimizi de satacağım. Ufaktan da bir ticaret serisi olacak. Yani hem kastımızı satacağız, hem ticaret serisi yapacağız. Bakalım, yani güzel içerikler çıkarmaya çalışacağım sizlere. Evet, şöyle de patladı. Kaplan postunu alalım. BK'yı alalım. Gök miğferi. Taş düştü mü? Taş düşmedi. Şöyle kaplan postumuzu da alalım. Gerisi boş açıkçası. Bakalım ilk BK'mız hocam çok güzel satılır. Kendi şamanımız var. Yaşama isteği çok. Hatta alalım ya. Belki kullanım olur. Ben metin kırarken gelirim yine. Evet, bir metin daha buldum. Bu üçüncü metin. Şöyle havayı yakalım. Zaten canımız gitmez. Şöyle hızlıca bulalım. Ekstra almıyoruz. Bu arada değişik bir şey fark ettim Bagjanamu serverında. Artı 0 levelden 9 levele kadar bütün zırhların artı 9'u 1 won 2 won. Çok saçma ya. Yani basmak için bir şey istemiyor, etmiyor. Yani böyle şeyler toplayıp da zırhlar toplayıp da basabilirsiniz bu arada. Satılıyor da. Evet, BK'mız neymiş bakalım. Hayalet vuruş. Hatta kalsın, bunları çeviririz. Ben diğer metinde geleyim. Bir metin daha buldum. Bundan hiçbir şey atmayabilir ama eldivenim takılı. Belki o yüzden BK atar. Şöyle, aha deri ayakkabı. Bu arada bakır kolyeler, tahta ayakkabılar, bunlar da para edebilir. BK düştü, çok güzel.
Bakalım bir şey kalacak mı? Tahta kolyeyi de alalım. Basarız bunu da. Evet şöyle karanlık vuruş ya. BK'lardan yana pek şansımız gülmedi. Ben diğer metinlerde gelip. Şöyle de bir şey var. Şurada çarınızı otoya bıraksanız, yani bir tane oto toplamı olsa, sadece koyu kırmızı domuz kurdele farmı diye bir şey var. Tanesi yaklaşık 4M. Yani saat atıyorum size bir 10 saat bıraksanız yaklaşık 30-40 tane toplar açar. O da 80 M falan denk geliyor. Hatta pardon, bir won 60 M falan denk geliyor. Bu arada metinde bulduk. Yani onun da güzel bir şeyi var. Farmı var arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu sürgüne çıkarken basılan itemler için isteniyor. Onun farmı da fena değil yani. Onu da düşünebilirsiniz. Biz bu arada savaş metnini keselim. Kaplan postu deyip geçmeyin. Kurt postu deyip geçmeyin. Bunlar satılıyor. Tahta kolye. Özellikle daha demin düşürdüğümüz tahta kolye bir efsun. Yani bu bile basılsa. Ama dönüşüm küresi çıktı. <laughs> Tahta kolye bile satılsa iyi para ediyor. Gördüğünüz gibi güzel farm var aslında yani birinci köyde. Tek yapmanız gereken bir tane eldiven düşürmek. Hadi şansınıza bir hava BK çıkar mı? Şöyle turkuaz elbiseyi de toplayalım. Tahta kolyemizi alalım. Dönüşüm küremizi alalım. Kurt postu artılı. Kurt postu. Başka bir şey var mı arkadaşlar? Bakıyorum, yok. Abi ya yapma ya. Basarız. Kılıç çevirme çok iyi. Satılır. Yani çok bir şey etmez ama yine de satılır yani. Ben metin bulup geliyorum. Bu arada sarı bayraksanız bu çar sarı bayrak. Canavar kartı görevlerinizi çok kolay yapabilirsiniz. Bunların hepsi hiç kimse kesmiyor neredeyse. Bu canavar kartları da güzel ödüller veriyor. Ya bir düşünün derim yani. Vallahi dostlar, hiçbir şey yapmadan metin buluruz. Birinci köy metin kaynıyor. Yani aslında birinci köy farmı fena değil. Şöyle basit bir çarla bile bir saatte neredeyse 50 tane falan metin kesersiniz. Yani ben şu an kaç oldu? Belki 10 dakika olmadı 6. metin. Yani biraz şanslı olsak güzel bir şeyler düşer. Yani şu anda büyülü silah Sura BK'sı 15M'e yakın. Ama BK'lar 20M'e yakın. Yani güzel para bırakıyor aslında. Fena değil. Yani şansa bağlı biraz ama. Evet, metni de kırdık. Şöyle demir plakamızı, kaplan plakamızı alalım. Bunları birazdan eleyebilirim. Yani hepsini basmış. Şöyle kaplan bunlar lazım. Artı basmak için şöyle ayı safrası BC BK'mızı alalım.
Kötü şans. Postu artı. Kaplan postunu alalım. Kaplan postunu alalım. Baktım da demin tanesi bir yeme falan koymuşlar. İlla ki alan olmak zorunda yani, bir şey basmak isteyen varsa. Hadi BK güzel bir şey oldu ya. Ok yağmuru ne abi, at gitsin ya. Diğer metinde gelir. Haritanın şurada bakın Liam burada. Canavar kartı görevlerinizi yapın arkadaşlar. İlerletirseniz canavarlara karşı güç, dönüşüm küresi gerektirmeden dönüşme. Bunlar çok önemli şeyler. Bakın şurada Adem'in Liam vardı. Şurada da Tigris. Evet. Çünkü kimse kesmiyor. Hep burada duruyor bunlar ya. Aa, en çok <laughs> köşenin de bir tane hırs metni yakaladım. Onu da keseyim. Bu çok sürmedi. Kaçıncı metni? Şöyle örümcek mızraklarını atalım orada yer kaplamasın. Şimdi deri ayakkabıyı atalım. İşimize yaramaz. Bunu yere attım, BK'nın adına saydım. 3, 5, 6, bu 7. metin. Bundan da artık kötü bir BK atarsa sadece BK düşürdüğümde geleceğim. Gereksiz bir videoda yer kaplamasın. Siz de sıkılmayın. Ama fena değil yani farmlarımız yere düşen, yani şurada en kötü 5M, kılıç çevirmede 2-3M desen 8M var. Ne yaptık? 3 tane metin kestik, 8M. Hiçbir şey yapmadık yani. Evet, PK'larımız düştü. Başka bir şey var mı ona bakıyorum. Beyaz kaplan postu 1M tanesi bir arkadaşlar, 1.5M unutmayın. Hatta şimdi pazara gideriz, orada da bakarız. Başka bir şey var mı? Ya çok da bir şey toplamaya gerek yok aslında. BK'ya bakalım. Sinsi zehir. Bu ne ya? Bu kimin ya? Allah Allah. Ben diğer metine geliyorum. Bu arada çar 30 olsaydı sadece şu elmas damarları, hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Sadece elmas damarı çıkarın. Gidin onu işletin. En kötü tanesi 5M ve geçmiyor. Yani ne kadar çıkarırsanız o kadar satarsınız. Unutmayın. CH attım. C4'e geçtim. Şöyle Tigris de gelmiş. Belki bundan bir kaplan postu falan atar. Bunu da yanına kesem çok vuruyor mu? Yani fena değil. Çıtır bir hasarı var. Evet. Bu metinden ümitliyim ya. Güzel bir şey çıkacak. Bu arada bunları da basacağım. Ekranda gördüğünüz ne kadardır varsa. Belki Art 9'a bir tanesi geçer. Evet, BK düştü. Bakalım karanlık koruma mı? Toplayalım kaplan postları, bunlar lazım bana. Başka bir şey var mı? Kaplan pençesi 5 para etmez bana. Demir plakayı alalım. Başka da bir şey. Bir metin daha patlattım. BK'ya bakalım. Çabukluk 5 para etmez.
Bir metin daha kırdık. Bakalım. Güçlü beden. Oo, <laughs> normal BK çıktı son. Bir tane daha kırdık. Şöyle bakır kılıç çıktı. Çok iyi. Şiş plakada bir şey. Fena değil. Bakıyorum. Yırtma. Vallahi ne yalan söyleyeyim, hiç beklediğim gibi çıkmadı ya. Yani istediğim BK'lar düşmedi. Tabi biraz şans da. Yani ne bileyim, kılıç çevirme, yırtma, güçlü beden, fırladım, çabukluk, karanlık ejderha yardım. Yani şurada en iyi para eden ejderha yardım. Burada bayağı tek efsun. Şeyler şurada 500 EP'li bir tane demir plakam var. Diğerleri çöp neredeyse. Bakalım belki bundan iyi bir şey çıkar. Eldivenimiz de takılı. Acayip drop düşüyor da hiçbir işe yaramıyor. BK'mızı aldık. Ayı safrası artılımızı aldık. Başka bir şey var mı? Demir plakaları ben alıyorum. Kaplan postu. Kaplan postu. Burada bir kaplan postu var. Hop, şimşek. İğrenç. Bu da son metnimiz olsun. Ben kayıt dışı da birkaç tane kestim de hiç çok işe yarar bir şey düşmedi. Keselim bakalım. Bayağı bir ayı safrası düştü. Aa, bambu derisi düştü ilk defa. Hayret. Bu kadar şey kestik. Alalım. Ayı safrası, domuz burnu, tahta kolye, ayı safrası. Bambu derisi olur. Burada bir şey daha gördüm ben sanki. Gümüş kolye, evet. Ayı safrasını alalım. Bakalım. Dehşet. Oha, çok güzel. Valla 5'e ediyor. Evet, son kez kayda giriyorum. Düşürdüklerimiz şu şekilde. Şunları şöyle yapalım. Dehşet 5'e ediyor. Yani şunlar 500K falan desek. 6M. Ejderha 5M. Yani nereden baksanız yarım saatte bir 10M kastık. Tabii siz daha şanslı olabilirsiniz. Belki hava kılıcı düşer, öfke düşer, keskinlik BK düşer. Ama biz bugün şanslı olamadık maalesef. Yine de izlediğiniz için teşekkür ederim.